Bugün nihayet o gün. Sarışın olacağım.
Ne? İşte o gün geldi. Saç topladı.
Saç topladı iddialı ama her kız saçını biraz sarı yapar ve sonra daha sarı, daha sarı, daha...
Pat pat pat.
Pa, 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 pa. Birkaç saat sonra eski sarışın meloş olacağım, hazır mısın?
Hadi bakalım, hazırım.
Belki abideyiz.
Emin ellerdesin.
Aynen öyle.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok güzelsin, çok tatlısın.
Çok teşekkür ederim. Ben sarışın olmak istiyorum tekrardan. <laughs> Biraz ışıltı, çok şey istemiyorum.
Nasıl saç toparlandı, biraz daha yakın diyorsun.
Evet. Sen yakmazsın.
Çok sarışın yapmayacağım.
Yok, o kadar çok sarışın istemiyorum.
Işık oyunları yapacağım.
Tamam.
Aralarını. Zaten saçın açık gelmiyor.
Önlere belki biraz daha yoğun. Çok saçım var, şekil veremiyorum.
Çok güzel saçı var da bu yaptığı kimyasallarda saçın yapısı bozulmuş. Onun için şimdi biraz da ben bozacağım.
Tamam, anlaştık. Güveniyorum ben.
Biraz da ben bozacağım.
Tamam.
Buna güvenmeyin ya. Niye güveniyorsun?
Güveniyorum ama.
Yapacağım saçı.
Bilmem. Hayır, yakmayacaksın.
Cayır cayır yapacağım şimdi.
Yakmazsın. Saçı keselim mi kesmeyelim mi diye biraz cebelleştik. Uzatmak istiyorum deyince de bana bir bakım yaptı. Yani saç hiç sarı görmemişçesine.
Ne halt etmişiz bakalım.
Çok güzel olmuş.
Bazen bu adam bilmiyor sarı. Sarı yapmasını bilmiyor ama bazen tutturuyor işte.
Gerçekten güzel oldu.
Sevdin mi?
Evet, çok güzel oldu.
Sen çok güzelsin onun için yani.
Tamam.
Nasıl?
Böyle.
Ne? Nasıl yani?
Nasıl?
Ne?
Çok çişim geldi.
Hadi bakalım.